Dürüstlüğün değeri. Bir köyde yoksul bir aile yaşarmış. Bu ailenin küçük oğlu bir gün pazarda dolaşırken yerde bir cüzdan bulmuş. Cüzdanı açtığında içinde bir tomar para olduğunu görmüş. Heyecanla eve koşmuş ve cüzdanı annesine göstermiş. "Anne, bak ne buldum," demiş sevinçle. Ancak annesi parayı görünce ciddi bir ifadeyle "Bu parayı sahibine geri vermeliyiz," demiş. Çocuk şaşırmış ve "Ama anne, biz fakiriz. Bu para bize çok lazım," diyerek itiraz etmiş. Annesi sakin bir sesle "Doğru, fakiriz ama dürüstlük her şeyden önemli. Başkasının malını almak bize huzur getirmez," diyerek çocuğu ikna etmiş. Birlikte cüzdanın sahibini aramaya karar vermişler. Köyde sorup soruşturmuşlar ve sonunda cüzdanın yaşlı bir adama ait olduğunu öğrenmişler. Yaşlı adam cüzdanı kaybettiğini ve içindeki paranın bir yıllık birikimi olduğunu söylemiş. Çocuk cüzdanı adama teslim ederken adamın gözlerinde parlayan mutluluğu ve rahatlama ifadesini fark etmiş. Adam çocuğa içtenlikle teşekkür etmiş ve "Senin dürüstlüğün bu paradan çok daha değerli bir hazine," demiş. O günden sonra çocuk dürüstlüğün ne kadar kıymetli bir erdem olduğunu anlamış. Hayatının geri kalanında bu ilkeyi hep benimsemiş ve asla yalan söyleyip haksız kazanç peşinde koşmamış. İbret, dürüstlük her zaman en değerli hazinedir. Maddi zenginlik gelip geçici olabilir ama dürüst bir kalp sonsuza dek huzur bulur.